Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Ayça Ayşin Turan günü. Güzel oyuncumuzun doğum gününe özel paylaşımlar, doğum gününe özel görüntüler gelmeye devam ediyor. İşte o güzel ve özel görüntüleri, en muhteşem paylaşımları sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.